Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi'nin Kur'an Ahkam kitabından devam ediyoruz. Hac bölümünde kaldık. Haccın tekbir ve minadan dönmek bölümündeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Vezkurullah fi eyyam ma'dudat femen teaccele fi yevmeyni fela ithme aleyh ve men teakhkhara fela ithme aleyh limen ittega vettegullaha ve alem ennekum ileyhi tuhşerun. Bir de Allah'ı sayılı günlerde anın. Kim iki günde Mina'daki ibadeti bitirip dönmek üzere acele ederse ona günah yoktur. Geri kalana da günah yoktur. Bu muhayyerlik takva sahibi içindir. Allah'tan korkun ve biliniz ki siz ancak ona toplanıp haşrolacaksınız. Bakara suresi iki yüz üçüncü ayet. İbn Abbas'a göre sayılı günler teşrik günleridir. Belli günler de Zilhicce'nin on günüdür. O halde sayılı günlerde, yani teşrik günlerinde farz namazların arkasından Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd demek suretiyle Allah'ı anın. İmam Ahmed'in Ukbe bin Amir radıyallahu anh'dan yaptığı rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Yevmu arafeti ve yevmu nahri ve eyyâmu teşrik iduna ehlil İslam ve hiye eyyâmu ekli ve şurb. Arife, bayram ve teşrik günleri biz İslam ehlinin bayramıdır. Ve bu günlerde yiyip içme günüdür. Müslüm'ün tahric ettiği bir hadis-i şerifte Arafetü külle mevkifun ve eyyâmü teşriki küllehe zebhun. Arefe'nin hepsi vakfe yeridir. Teşrik günlerin hepsi kurban boğazlama zamanıdır. Kurtubi'ye göre bu ayet-i kerimede geçen sayılı günlerden maksat Mina günleridir ki buna teşrik günleri de denilir. O günlerde cemrelere taş atılır. Alimlerin bu hususta ittifakı vardır. İmam Kerhi'nin İmam Muhammed bin Hasan'dan naklettiğine göre bilinen günler kurbanın üç günüdür. Bu tefsire göre bilinen günlerde sayılı günler arasında bir fark olmasa gerek. İmam Malik'e göre sayılı günlerde bilinen günleri dört gün içine almaktadır. Bayram birinci günü ile onu takip eden üç gün kurbanın birinci günü malumdur. Onu takip eden iki gün hem bilinen hem de sayılı günlerdir. Dördüncü gün yalnız sayılı gündür. Bu tefsir İbn Ömer radıyallahu anh'dan yapılan rivayete göredir. Ali bin Ebu Talib radıyallahu anh'dan yapılan rivayete göre hiye selâsetun yevmun nahri ve yevmâni ba'dehu izbah fi eyyihinne şi'te. Sayılı günler üçtür. Bayramın birinci günü ki buna kurban günü denilir ve onu takip eden iki gün. Bu üç günden hangisi de istersen kurbanını kesebilirsin. Fakat daha üstün olanı birinci günde boğazlamaktır.
İmam Şafii'ye göre udhiyenin vakti bayramın birinci gününden teşrik günlerinin sonuna kadar olanıdır ve bu günlerde yani belli vakitlere has zikir yapılmasıdır. Ayette zikretme emrine muhatap olan kimlerdir? Cumhura göre hacılar ve hacı olmayanlardan her Müslümandır. Bazı alimlere göre yalnız hacılardır. Zikir tekbirin vaktinde ihtilaf vardır. Ebu Hanife'ye göre Arife günü sabah namazının bayramın birinci günü ikindi namazına kadar olan sekiz vakittir. Malik ve Şafii'ye göre bayram günü öğle namazından teşrikin en son gününün sabah namazına kadar olan vakitlerdir. Hanefi imamlarından diğerlerine göre Arife günü sabah namazından eyyam-ı teşrikin en son gününün ikindi namazına kadar olan vakitlerdir. Femen teaccele fi yevmeyni fela isme aleyh. Kim iki günde Mina'daki ibadeti bitirip dönmek üzere acele ederse mealindeki ayette geçen iki günde murat bayramın ikinci ve üçüncü günleridir. Bunların birinci gününe karar günü, ikinci gününe ayrılma günü denilir. Bu iki günde kim işini bitirir de harekette acele ederse ona günah yoktur. Her kim de tehir eder, taşlamayı eş, e, geciktirirse, üçüncü günde yapmak isterse ona daha günah yoktur. Demek ki tacil ve tehirin ikisi de mübahtır. Çıkarılan hükümler: bir. Teşrik günlerinde farz namazlara mütakip tekbir getirip Allah'ı anmak vaciptir. İmam-ı Azam'a göre müstahap olan cemaatle kılınan namazlarda imam ve ona uyan yolcu, mukim, köle, kadın üzerine vaciptir. Yalnız başına kılanlara vacip değildir. İmameyn Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre farz namaz kılınan kadın, erkek, köle, cariye, münferit ve cemaat herkese vaciptir. Fetva İmameyn'in kavline göredir. O halde tekbir hacca gidenlere de gitmeyenlere de vaciptir. iki. Hanefilere göre kurban bayram birinci, ikinci ve üçüncü günlerinde kesilir. Şafii'ye göre dördüncü günde de kesilebilir kurban. Hanefilere göre kurban kesmek vaciptir. Şafii'ye göre sünnettir. dört. Mina'da bayramın birinci günü ve üçüncü günler cemlere taşlandıktan sonra arzu eden ayrılabilir. Arzu edenler bir gün daha kalıp üç cemreyi taşlarlar.